Herkese merhaba arkadaşlar. Casper Sitz. Sitz. Aferin. Casper benim kendi köpeğim. 5 yaşında. Bu aralığın 11'inde 5 yaşına girecek. 5 yıldır beraberiz. Doğduğunda elime doğdu. Yani doğduğu andan beridir benimle beraber. Birçok ile gittik geldik beraber. Gezdik. Casper. <laughs> Evet, şu an sokak köpeklerini gördü. 3 tane. Onlara kilitlenmiş durumda. Hemen korumaya geçti. Gel paşa, buraya gel. Casper. Gel buraya, gel buraya. Sakin, boş ver. Hayvanlara karışma. Gel, otur. Otur. Casper otur. Alex. Otur. Otur. Hayır. Hayır Alex. Otur. Otur. Casper. Sitz. Aferin. Hemen hemen her ile gittik beraber. Nereye gittiysem benimle beraber geldi. Yanımda götürdüm. Uçağa, gemiye, arabaya, motora, trene. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her taşıta beraber bindik. Bugün de işte eve geldim çiftlikten. Onu gezdirme zamanı. Onunla beraber geziyoruz. İşte enerjisini atıyor. Çok enerjik bir köpek. 5 yaşında olmasına rağmen enerjisi bitmiyor. Saatlerce koşup oynayabilme potansiyeline sahip. Hani ben çok yoruldum, o yorulmadı. Bu da Alex. Pansiyona geldi bana. 15 günlüğüne. Daha 4 aylık bir rot. Çok da tatlı, güzel, yakışıklı bir rot. Secerili. İsmi Alex. 4-4,5 aylık. Onun da oyun içgüdüsü gayet yüksek. Casper. Casper. Sitz. Casper Sitz. Platz. Platz. Aferin. Casper Sitz. Platz. Platz. Aferin, bekle. Alex. Alex'in daha eğitimi yok. Ben pansiyona geldi. Ben elimden geldiğince ona da ufak tefek eğitim vereceğim. İşte gel git, otur yat vesaire. Çünkü çok bilmiyor. Biliyor aslında ama uygulama zamanında biraz problem var. Yani o elimizden geldiği kadar ona da öğretmeye çalışacağım bir şeyler. Hani böyle kendi köpeğimi de tanıtmak istedim. Casper. Come here. Sitz. Bekle. Bekle. Şş, otur. Bekle. Pati ver. Şş, pati ver. Aferin. Öbürünü ver. Hayır, öbürünü istiyorum. Kalk. Otur. Pati ver. Şimdi öbürünü ver. Casper. Pati ver. Şımarma. Öbürünü ver. Diğerini ver. Platz. Platz. <laughs> Aferin oğluşuma. Şimdi daha yeni dışarı çıktığımız için enerjisi fazla. Ondan dolayı Komutları hani tekrarlatıyor. <laughs> Normalde çok iyi biliyor komutları. Şimdi daha yeni çıktık, biraz enerjisi yüksek. Biraz sevdim, oynadık falan. Top oynadık biraz önce. Şimdi gene oynarız. Ondan dolayı Casper gel buraya. Ondan dolayı böyle komutları hani bir an önce oynayayım derdinde. O yüzden hani böyle istekli ama bir taraftan da beni bir salsan baba diyor. Gel buraya paşam. Gel buraya. Otur. Bekle. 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 Gel buraya, atmadım daha, gel. Otur. Otur. Koş bakalım. Gayet hızlı, atletik. Yerinde duramayan, gel. Buraya gel. Buraya gel. Hop. Şimdi tek topla oynuyoruz. Bir de Casper'ın gel buraya. Şey özelliği var mesela, atıyorsun getiriyor ama hani getiriyor önüne bırakıyor böyle bir nevi, al hani seninle mi uğraşacağım gibisinden, ama atarken yani koşarken o koşmaya bayılıyor yani böyle yeter ki ona böyle koşu olsun, eğlence olsun. Ondan sonra kedileri kovalamaya bayılıyor. Yani şunu söyleyeyim, evde ben kedi de besledim. Şu an kedim yok. Sokaktan sahiplendiğim kör bir kedim vardı. Onu sahiplendim. Tabii geldiğinde hamileymiş, ben bilmiyordum. Sonra 4 tane doğurdu falan. Onları büyüttüm, sahiplendirdim. Kördü. Düzeltmeye çalıştım, olmadı. Tedavi ettik. Kurtaramadık gözlerini. İki gözünü de kaybetti. Yani %5 görüyordu böyle kısmen. Yani Casper'ın aslında çok sosyal bir hayvan. Gel paşam, buraya gel. Casper. Casper. Gel oluş. Normalde çok sosyal bir hayvan. Ama hani böyle dışarıda sokak kedisi veya bir başka bir yerde bir kedi gördüğü zaman hani kedi kaçarsa kovalıyor, bayılıyor. Kedi durursa o da duruyor tabii. Yani onun koşması için elinden geleni yapıyor, etrafında dönüyor, havlıyor vesaire ama kesinlikle yakalayayım da, öldüreyim de, işte parçalayayım. Öyle bir huyu yok. Yani evde küçük kedilerden de dayak yedi. Karışmıyor çünkü zarar vermek istemiyor. Alex, Alex bak burada ne var? Alex, Alex koş bakalım çocuk. Alex'i de oyuna alıştırıyoruz. Yani bu videoda Casper'dan bahsetmek istedim daha çok. Çünkü benim 5 yılım beraber geçti onunla. Gel paşa. Onunla beraber geçti. Gel. Buraya gel. Casper.
Zets. Casper. Zets. Bekle. İşte bu da böyle bir yakışıklı bir oğlan. Sibirya kurdu kırması. Annesi çok güzel bir Sibirya kurdu. Ama baba belli değil. Tabii cins secereli hayvanlarla daha çok ilgileniyoruz çiftlikte ama bu da benim kendi köpeğim. Yani melez olması çok umurumda değil açıkçası. Çünkü elime doğdu. 6 kardeş Casper. Zets, bekle. 6 kardeş doğdular. Tek beyaz Casper'dı. Diğer kardeşleri siyahtı. Aralarındaki tek beyaz buydu. Ondan sonra annesi 2 gün ayrı besledi Casper'ı. Neden sebebini hala bilmiyorum. Ondan sonra öyle beraber 5 yılımız geçti. Değil mi paşa? Zets. Platz. Bekle. Bekle. Yani 5 yılımız beraber geçti onunla. Casper. Zets. Platz. Platz. Casper. Bekle. Şımarma. Bekle. Şimdi tabii ben konuşunca Casper o da kalkıyor otomatikman. Çünkü normalde eğitimlerde hani tamamen birbirimize odaklı çalışıyoruz. O yüzden hani konuşmuyorum. Net tek komut. Başka ses yok. Yani benim sesim olarak yok. Başkasının sesi veya başka bir şey olduğu zaman gene hareketlenmiyor. Şimdi ben size anlatmak için konuştuğum zaman o da onu çağırıyorum diye geliyor. Alex, sen ne yapıyorsun çocuğum burada? Ne yapıyorsun çocuğum burada? <laughs> Sen bununla mı oynuyorsun? Sen bununla mı oynuyorsun? Hadi bakalım kim yakalayacak. Otur. Alex otur. Alex. Otur oğlum. Alex. Otur. <laughs> Hayır şımarma. Otur Alex. Zet. Aferin Casper Zet. Casper Zet. Koşun bakalım kim yakalayacak. <laughs> Alex Casper'dan biraz çekiniyor, o yüzden gitmiyor. Casper gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel. Buraya gel. Otur. Otur. <laughs> O yüzden çok gitmiyor Alex Casper'dan biraz çekiniyor. Bir de Casper oynarken biraz sert oynuyor. Hani böyle hırlıyor vesaire ama kavga için değil. O huyu öyle. Ondan dolayı Alex çekiniyor biraz ama daha tabii ikinci günü Alex'in bu arada. Daha geleli tanışalı Casper'la ikinci günü. Beraber zaman geçirdiğimiz ikinci gün bu da.
Durum bundan ibaret. Casper'la da size video çekmeyi istiyorum. Tabii siz de isterseniz. Hani sadece çiftliktekiler değil. Casper'la da videolar paylaşmak istiyorum. Onunla geçirdiğimiz zamanları, yaptığımızı. Böyle yani şimdilik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayvanları sevin, hayvansız kalmayın. Görüşmek üzere.